Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyorum. Yanımda Kadir var.
Merhaba arkadaşlar. Başlıyor.
Aynen kanka, hadi. Direkt.
Ortaya hücum.
Oo, aa, beni de attı.
Abi beni tekrar attı. Lag var odada.
Vallahi aa, şurada kimse almamış. Buradan ben almam lazım.
Ben bir kask aldım.
Ben var ya baya baya aldım.
Kask aldım o kadar. Aha bir de yay bir de ekmek.
Ben tam set çıkabileceğim.
Hı.
Tam set çıktım ama vuracak bir şey yok.
Bende de. Ben set bile çıkamadım.
Ben set çıktım vallahi.
Ay gel. Neredesin?
Arkandayım.
Hani.
Yürü yürü.
Gel beni takip et görüyorsan.
Yürü.
Yürüyorum.
Neredesin kanka sen? Ha, tamam yürü o tarafa. Bekle beni, bekle.
Gel.
Yürü.
Arkadaşlar bu videoda 5 like gelirse çok sevinirim.
Aynen arkadaşlar. Bug'a bak, gördün mü?
Sen yine mi tekrardan attı?
Ha.
Beni de atar birazdan o zaman. Çok şey var arkadaşlar.
Bak.
Serverda bug var. Bak.
Şu adamı kesek var şurada tek başına. Kumsana.
Oğlum adamda kılıç var galiba.
Yok, kılıç yok.
Oo, arkadan adam geliyor.
Adamda sırt var.
Aa balta var balta.
Var. Hani ya.
Adamda balta var kanka, öteki adamda.
Şu sudaki adamda zırh var kanka.
Tamam öteki adamda da balta var, gel. Gel gel gel.
Aynen geliyorum.
Takip et beni. Onlar orada kapışa dursun diye.
O beni en geriye attı kanka. Oyundaki bug'ı görmen lazım, 10 numara.
Adam burada AFK.
Geliyorum.
Koş. Sen koş. Ben chest'e bakayım bir şey var mı?
Ben de o map gözük giremiyorum o Pepe. Map'e. Pepe nereden?
<laughs>
<laughs> Kanka baksana.
Hı? Oluyor kanka bazenleri. Tamam geri dön o zaman.
Sen ne aldın kanka? Kılıç falan varsa versene.
Yok ki kanka. <laughs> Bir tane çubuk çubuk. Gel.
Sen neredesin?
Hemen gel gel arkandayım. Arkana bak görürsün.
Tamam yürü hadi.
Aa şurada chest mi var?
O beni en geriye attı yine.
Yine var.
Neredesin? Abi ne bu oyundaki bug'lar ya, düzeltemiyorlar.
Bende fazla olmuyor ya. Evet.
Bak baba baba, yine en geriye attı bak bak.
Hı, sen neredesin?
Arkandayım tamam.
Hayır. Ha, o bismillah korktum lan.
Niye vurdun şimdi?
Buz attım kanka.
Ya ben sana buz atayım.
Az.
Neredesin?
Oradayım. Oraya gittim.
Dur.
Onun hiç chest yok lan. Mal gibi rotaya gittik.
Vallahi.
Rotaya. Konuşamadım. Aha şurada adam var.
Yürü.
İsmini gördüm sanki. Evet orada. Orada bir köy var. O köy bizim köyümüz. Ve adam da diamond.
Sen sus. Aha adam VIP.
Aha beni de geri attı.
VIP kan hiç bulaşmayalım.
Abi sen git abi. Biz seninle işimiz yok. Biz şuraya bir gidelim belki chest.
Ama adam VIP ya öldürdü diye dedim. Ha geliyor.
Yok ama elinde geliyor mu?
Geliyor buraya doğru.
Gel gel.
Yok gelmiyor.
Gel chest'e.
Geliyor buraya.
Gel gel beni takip et. Gel gel evlerin oraya gel.
Kılıç varsa bu, at bana.
Bulursam bir dakika. Hadi çabuk gel. Aha burada chest.
Abi ben bir yerde chest gördüm. Ona ana baga bak baga. Ana suyun altına attı bak la.
Gel gel. Sen gel, adam gelirse görürsün.
Kan suda en sevmediğim şeyi suyun oraya atıyor ya. Adam geliyor kaç. Şaka yaptım.
Emine korktum lan. Aha ben de o dondu.
Alter verdi anlattı.
Aha.
Dur eşyalar.
İsmail arkadaşlar.
Ben tek başıma çekeceğim.
Benim video yalan oldu.
Vallahi. Eşyalarım da burada. Of mis. Al bunun eşyalarını.
Ne çekelim?
Kanka ben videodayım.
Video olsun. Ben öldüm yine.
Ölürüm ben de birazdan zaten ya. Biraz adam keselim ya. Şurada bir yer chest görmüştüm orada kanka.
Ama ben de takılayım, sen oyna.
Oğlum bir sürü parçan varmış lan senin.
Ha. Chest şey orada adam ölmüş, adamın eşyalarını aldı. Ya ben de şu sorun olmasa.
Sıkıntı olmaz ya. Adam çıksa da adamla kapışsak. Aha.
Ne oldu?
Biri bana vurdu lan. Aa bak yine vuruyor bak.
Hack var. Hack var oyunda galiba. Görünmez galiba. Aha adam orada.
Ha güzel.
VIP olan mıydı o?
Yok elinde demir balta var galiba. Keserse bir sürü parçam var ha. Lan vurdun öldürdüm öldüm be. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay.